Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir, bunları anlamaya çalışacağız. Bugün aslında Bitcoin ve global piyasalar adına çok önemli bir güne adım attığımızı söyleyebiliriz. Enflasyon verisi gelecek, beklenti üstü, beklenti altı nasıl gelebilir, birazdan bunları yorumlayacağız. Yine aynı şekilde Bitcoin'de çok sert hareketler gördük ve volatilitenin daha da artacağı saatlere doğru gidiyoruz. Peki Bitcoin bu hareketlerin devamını getirebilir mi? Hepsine değinmeye çalışacağız. Dilerseniz hemen videoya başlayalım. Öncelikle arkadaşlar Bitcoin açısından aslında bu 23.000-23.300 bölgesini ben çok önemsiyordum. Fakat Bitcoin burayı direkt olarak kırdı ve indikatörler son olarak ne durumda hemen bir bakalım. Mesela Insurance Top dün sattaydı ve ala doğru geçtiğini görüyoruz. Yani bunu görmek gayet güzel. Ardından bu alanda bir hacimli bölge vardı ve bu hacimli bölgeyi artık destek haline getirdiğimizi görebiliyorsunuz. Yani önemli bir bölgeyi kazandık arkadaşlar ve bu bölge artık bizim için destek görevi üstlenecektir. Bunu da söyleyebilirim. Hemen bir Ichimoku bulutuna bakalım. Ichimoku bulutunda da aslında bakın burada üst bandın direnç rolü üstlendiğini görüyorsunuz. Ve üst banda doğru baktığımız zaman 23.300'leri gösteriyordu ve orayı da sertçe kırdık. Aslında çok güzel bir hareket yaptık ve artık burası arkadaşlar, yani bu indikatörün geri dönüş noktaları yine 23.300'lerde ve bize destek görevi üstlenmesini bekleriz. Ve burada bir al sinyali de yaklaşmak üzere. Yüksek ihtimal yarınla birlikte Ichimoku bulutu da al verecektir. Bu da bir diğer önemli sinyal olacaktır Bitcoin açısından. Peki hemen bir 4 saatliğe geçiş yapalım. 4 saatlikte biliyorsunuz bir kesişimden bahsediyorduk. O kesişim geldi mi? Evet, EMA Ribbon'a baktığımız zaman buradaki kesişimin geldiğini görebiliyoruz ve bu kesişim 1 saat 27 dakika sonra daha da onaylanacaktır. Peki bu kesişimle birlikte Bitcoin'de ne tarz hareketler görebiliriz? Mesela arkadaşlar bu kesişimin geldiği yerlere hemen sizleri götürmek istiyorum. Burada görüyorsunuz şurada bir kesişim meydana geliyor ve kesişimle birlikte hafif bir geri çekilme meydana gelip ardından hareketler sertleşebiliyor. Mesela başka bir gördüğümüz bir alan var mı? Hemen sizlere göstermek istiyorum. Kesişim geliyor. Kesişimle birlikte hafif bir geri çekilme, ardından hareketlerin biraz daha devam ettiğini görüyoruz. Yani genelde kesişimler hareketlerin devamlılığını sağlar arkadaşlar. Mesela burada yine hafif bir geri çekilme, hareketler devam ediyor, ardından bir geri çekilme, sert bir hareket. Mesela şurada bakalım yine arkadaşlar görebiliyoruz. Ve zaten mesela bunun tam tersinde şurada görmüştük. Burada bir kesişim meydana gelmişti ve biraz oyalandıktan sonra düşüşler devam etmişti tam tersi olaraktan ve burada da yükselişlerin devamını bekleriz açıkçası. Peki burada hedeflenmelerimiz nereler olabilir açıkçası, hemen buna da değinmek istiyorum.
Burada arkadaşlar bakın Bitcoin yine bir hareket yaptı. 24.900'lere doğru gelmişiz, oradan bir ret yemişiz. Ve biz bu alana baktığımız zaman aslında bu alanın arkadaşlar yüksek shortlar tarafından yönetildiğini görebiliyoruz. Yani biz buraya doğru gelmiştik 25.200'lere, 25'lere hep red yediğimiz bir alandı burası ve önemli bir direnç kaynağıydı. Ve şu an yine bu bölgeden short açanların olduğunu görüyoruz. Ve bu bölgeye mesela lig fiyatını getirenler oluyor. Mesela adam buradan short açıyor, şuradan short açıyor, buradan short açıyor. Para ekleye ekleye arkadaşlar şu bölgenin üstüne doğru bir likidasyon bırakıyor. Yani bu bölgenin üstünde bir para var ve bu parayı market maker toplayabilir mi? Benim beklentim açıkçası bu 25.200'lerin üstüne atacağımız yönünde. Yani bu defa bu direnci kıracağımız yönünde. Bakalım sizlerle birlikte takip edeceğiz ve genel olarak da beklentim şu üst trende doğru bir hareket gelmesi yönünde arkadaşlar. Bu trend bizlere geçtiğimiz zaman zarfında önemli bir direnç rolü üstlenmişti ve her geldiğimizde buradan ret yemiştik ve yine geldiğimizde 26.700'ler olabilir, 26.400'ler olabilir. Zaman zarfına göre değişecektir. Yine bunu da Twitter üzerinden paylaşırım tam olarak geldiğimiz anda ve ben buradan aşağı doğru bir tepki gelmesini bekliyorum. Yani soğumaya geçecektir. Çünkü yüksek bir hareket yaptık. Mesela burada dinlendik, bir hareket daha yaptıktan sonra artık soğuma evresine doğru bu aralıkta geçeceğimizi düşünüyorum. Yani market maker'ın şu parayı bırakacağını açıkçası düşünmüyorum. O likidite alınacaktır diye bir beklentim söz konusu. Bunu da sizlerle birlikte takip edeceğiz arkadaşlar. Yani 4 saatlikte şu an için durumların bu olduğunu söyleyebilirim. Destek hattı olarak buradaki 23.300'ler önemlidir. Bunun üstünde kaldığımız sürece indikatör mesela soğumaya devam etse bile, Bitcoin soğumaya devam etse bile hareketler devamlılık getirecektir. Şu anda kısa vadede destek neresidir derseniz de şu anda 24.100'leri gösteriyor. Yani şu trend desteğini de 24.100 dolarlar olarak söyleyebiliriz. Orası da önemli bir destek olacaktır kısa vadede. Bunları söyleyebilirim. Peki bir diğer grafiğimizde son durum nedir? USDT dominansı adına çok güzel bir market kırılımı geldi ve tam olarak istediğimiz yerden bir dönüş başladı. Ve bunda da arkadaşlar USDT dominansı adına Kingdicator'ın kırılması önemli olacaktır. Yani şu 6.80'in altına doğru bir atılım yaparsa burada düşüşlerin devam etmesi adına bir sinyal daha alacağız. Bu da önemli bir sinyal olacaktır. Şu an bu dediğim gibi indikatörden destek almaya çalışabilir. Mesela şuralarda olduğu gibi, şuralarda olduğu gibi genelde buralar önemli rol üstlenir. Bakalım şu 6.80 kırılırsa USDT dominansı adına yine Bitcoin'de yükselişler devam edecektir. Bunu da söyleyebilirim. Onun haricinde burada bir tobo formasyonumuz vardı. Yani tobo formasyonunun bu kadar hızlı tamamlanacağını bekliyor muydum? Açıkçası beklemiyordum.
Ben biraz daha uzatmıştım, bunu hatırlayanlar olacaktır. Fakat sol omuz, baş ve sağ omuzu tamamlamak üzere olduğunu görüyoruz. Ve 25.300'ün üstünde hacimli günlük kapanışlarla birlikte aslında biz Bitcoin'de arkadaşlar şöyle bir hareket göreceğiz. Burada baş kısmından direkt olarak arkadaşlar boyun kısmına doğru bir ok çizilir ve hedef belirlenir. Ve bunun da geldiği seviyeler 35-36'ları bizlere gösteriyor. Bakalım burayı da sizlerle birlikte takip etmeye çalışacağız. Yani Tobo formasyonu aktiflemek üzere olduğunu da söyleyebiliriz. Ardından bir diğer grafiğimize baktığımız zaman ise bir diğer grafiğimizde direkt olarak şu vadeli boşluğunu doldurmuştuk arkadaşlar. 19.500-2900 aralığından destek almıştık. Peki yukarıda doldurmadığımız bir vadeli boşluğu var mı derseniz evet var. Bu da düşüş yönlü oluşan bir boşluk arkadaşlar. Yani sert bir şekilde düşmüşüz ve burada bir boşluk bırakmışız ve bu 27 ve 29 aralığına doğru geliyor. Yani bu da maalesef bu alanda direnç olduğunu bizlere söylüyor. Buna da dikkat etmek gerekebilir. Bakalım burayı da doldurabilecek miyiz? Mesela buna nasıl örnek verebilirim derseniz şu alanda arkadaşlar görebilirsiniz. Bitcoin düşüş yönlü bir gap oluşturuyor. Ardından bunu dolduruyor ve geri düşmeye devam ediyor. Mesela şurada düşüş yönlü bir gap oluşturuyor. Ardından bunu dolduruyor ve düşmeye devam ediyor. Ve şu anda da bunun geldiği seviyeler 27 ve 29 bin dolar seviyeleri olduğunu söyleyebiliriz. Onun haricinde burada ise arkadaşlar Bitcoin tarafında şu alana benzediğimizi biliyoruz. Şu alanda yine mor banttan destek aldık, yine mor banttan destek aldık ve indikatörü kazandık. Yani indikatörün bakın burada da üst bandına doğru sert bir şekilde kırmışız. Biraz soğumuşuz, ardından yola devam etmişiz. Bakalım burada da yine aynı tabloyu görebilecek miyiz? Burada yeşil bandın geldiği seviyede 38 binleri gösteriyor. Fakat bu gün ve gün eğim verecektir. 36'lara doğru bu da gelebilir. Mesela burada olduğu gibi aşağı doğru eğim veriyor. Yani aslında buradaki Tobo formasyonunu da doğruladığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Onun haricinde buraya baktık. Sonrasında burada haftalıkta bir A sinyali de gelebilir. 5 gün 18 saatimiz kaldı. Bakalım haftayı bu şekilde kapatırsak çok güzel bir A sinyali gelecek. Bu A sinyali de hareketlerin devam edebileceği hakkında bizlere bir sinyal verecektir. Ya mini bir rally yaşayacaksın diyor, sonrasında bir geri dönüş ya da arkadaşlar güzel bir rally yaşayacaksın diyecektir. Bakalım burayı da takip edeceğiz. Dediğim gibi A sinyaline de 5 gün 18 saat kaldı. Ardından MACD tarafında bakın çok güzel bir olay. Beyaz momentumdan sonra tekrardan yeşile doğru döndük. Yani biz ne diyorduk burada, hatırlayanlar olacaktır. MACD'yi kırmızı yakmadığı sürece sorun yok. Burada MACD'yi kırmızıya dönüştürmediğimiz sürece bir sorun yok şeklinde ve beyaz momentumdan tekrar yeşile doğru evrildiğimizi görüyoruz. Bunu da görmek çok güzel. DXY tarafına baktığımız zaman DXY dirençten red yedi. Şu an direnç seviyesi 105.7'lere doğru geldi ve destek olarak da 102.5 seviyesini söyleyebiliriz.
Yani 102.5 altında bir kapanış gelirse bunun düşüşleri daha da sertleşir ve Bitcoin'in işine yarayacaktır. Bugün gelecek olan önemli veriyi de bakalım bu düşüşü daha da sertleştirebilecek mi? Birazdan bunlara da değinmeye çalışacağız. Ardından likidasyon durumuna baktığımız zaman likidasyonlarda yüklü miktarlarda short likidasyonu meydana geliyor. Yani içeriye alınan long miktarı çok az. Bakalım içeride kimler daha fazla derseniz burada ise arkadaşlar az biraz shortlar üstünlüğünü devam ettiriyor. Yani bu son 3 günde gördüğümüz shortlar kadar yüksek bir short oranı olmasa da yine küçük bir miktar shortların üstünlüğü devam ediyor. Bakalım market maker onları da mı içeriye alacak? Hepsini birlikte takip etmeye çalışacağız. Son likidasyonlara baktığımız zaman 150 milyon dolar short. Yine burada da 177 milyon dolar short olduğunu görebiliyoruz. 300 milyon doların üstünde bir short likidasyonu gerçekleşti. Bakalım bunlar devam edecek mi? Onun haricinde bugün dediğim gibi arkadaşlar enflasyon verisi açıklanacak. Şubat ayında düşmüş olabilir ancak sadece biraz şeklinde bir ekonomistlerden yorum var. Yani burada 6.4'ten 6'ya doğru bir düşüş olmasını tam olarak beklemeyenler var. 6.1 şeklinde hedeflenme var. Bakalım 6.1 mi gelecek veya da bazı ekonomistler de şunu söylüyor. Burada arkadaşlar çekirdek enflasyondaki düşüş daha önemli olacaktır diyor. Çekirdek enflasyon dediğimiz olay da şu: çekirdek enflasyonda gıda ve enerjiyi saf dışı bırakaraktan bir hesaplama yapılıyor. Yani oradaki oynaklıklar, oradaki aşırı volatilite hesaplanmıyor. Bunlar saf dışı bırakılıyor arkadaşlar. Ve burada da baktığımız zaman buradaki enflasyonun 5.6 olduğunu görüyoruz ve beklenti 5.5 yönünde. Ve burada dediğim gibi yine 6.4'ten 6'ya doğru bir düşüş beklentisi var. Bakalım bunları takip edeceğiz. Fed için önemli olan, en önemli olan bu aslında. İkisini de canlı yayında sizlerle birlikte öğreneceğiz. Saat 15.30'da açıklanacak arkadaşlar. Biz de öncesinde 14.30 gibi canlı yayında olacağız. Canlı yayına mutlaka katılmayı unutmayın. Çok sert hareketler geleceğini söyleyebilirim ve bununla birlikte piyasayı da etkileyebileceğini söyleyebilirim. Sizlerle birlikte takip edeceğiz. Onun haricinde tabii ki gelecek olan verinin de en önemli etkileyeceği kısım gelecek olan faiz oranı kararı olacaktır. Fed'in faiz oranı kararını 25 baz puan bekliyoruz. Ayın 22'sinde açıklanmasıyla birlikte 4.75'ten 5'e doğru bir çıkış yapmasını bekliyoruz. Ve burada da baktığımız zaman beklentiler %75 oranında 5'leri gösteriyor. Fakat ilginç olan bir kısım var arkadaşlar. Goldman Sachs da bunu paylaşmış. Mart ayındaki faiz artışını beklemeyenler var. Mart ayında 0 faiz, Mayıs ayında faiz indirimi, Haziran ayında faiz indirimi bekleyenler var. Yani ben bu beklentileri çok iyimser buluyorum. Tamam, bir bankanın batış olayı olabilir fakat Fed'in önünde bir yol var ve bu yola çıkmayı kabul ettiler arkadaşlar. Hemen bundan vazgeçmek daha da fazla zarar verecektir. En azından enflasyonu belli bir seviyeye getirene kadar Benim beklentilerim şu yönde olacaktır. Ben bu ay 25 bekliyorum, diğer ay 25 bekliyorum. Haziran için sabit kalmasını bekliyorum ve 3-4 ay boyunca sabit kalacağını düşünüyorum açıkçası. Yani 50 veya 75 baz puan toplu olarak arttırdıktan sonra ben uzun bir sabit kalma süreci yaşayacağımızı düşünüyorum. Ardından faiz indirimleri gelecektir. Bakalım burayı da takip edeceğiz dediğim gibi. Piyasa biraz fazla iyimser olmuş olabilir şu an için, bunu da söylemek istiyorum. Bakalım bugün gelecek olan veriler bizleri nasıl etkileyecek? Hepsini canlı yayında sizlerle birlikte incelemeye çalışacağız. Ardından MVR ve Z-Score'a bakmak istiyorum. Z-Score arkadaşlar tekrardan bakın yeşil alandan sıyrıldı. Yani yeşil alan biliyorsunuz uzun vadeli yavaş yavaş toplama konumuydu ve buraya doğru geldik ve buradan tekrardan çıktığını görüyoruz. Yani bunu da görmek güzel aslında. Bu da bizlere şunu söylüyor. Yeşil alanlar çok önemli ve buraya her geldiğimizde ufak ufak değerlendir dediğini söylemek istiyorum. Ardından burada 1000 Bitcoin'den fazla Bitcoin tutanlara baktığımız zaman onlar satışa devam ettiler. Yani ilginç bir şekilde satmaya devam ediyorlar ve gelecek olan veriyle birlikte bakalım ne tarz bir harekette bulunacaklar. Çünkü dediğim gibi ya bir direncin kırılmasını bekliyorlar ya da önemli bir desteğe gelmesini bekliyorlar fiyatın ve ona bağlı olaraktan alım yapıyorlar. Bakalım burayı da takip edeceğiz. Balinalar neler yapacaklar. Ardından Fear and Greed Index'e baktığımız zaman ise 56 seviyesinde ve açgözlülük seviyesinde devam ettiğimizi söyleyebiliriz. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.